Medeniyet projesidir. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nin aslında kurucu unsurlarından bir tanesi. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu kuran anlaşmalarda, Ankara Anlaşması'nda yer almış. Ondan sonra süre istemiş. Bu sürelere tam anlamıyla uyamamış, demokrasisi kesintiye uğramış ancak bir ülkedir. Ancak olaya şu açıdan bakarsak Avrupa Birliği'nin ekonomik anlamdaki büyüklüğünü, o nüfus büyüklüğünü doyuran bir tarım politikası vardır. Avrupa Birliği Ortak Tarım Politikası Avrupa Birliği'ni kuran mevzuatın, oluşturan mevzuatın yarısından fazladır. Ve Avrupa Birliği ortak bütçesinin %40'ının üzerinde bir bölüm de tarımsal desteklemelere ayrılmıştır. Türkiye'deki tarımsal desteklemelere baktığımızda hükümetin yasalara dahi uymadığını çok rahat görebilmekteyiz. Zaten Avrupa Birliği bizimle yaptığı müzakerelerde diyor ki sen güzel hedefler belirliyorsun ama bu hedeflere uymuyorsun. Örneğin insan haklarına uyacağım diyorsun, uymuyorsun. Senin ülkende gazeteciler tutuklanıyor. Senin ülkende insanlar fikirlerini rahatlıkla söyleyemiyorlar. Senin ülkende önemli bir tarımsal nüfus var ama köyden kente göç ediyorlar. Senin ülkende önemli tarım toprakları var. Dünyanın en gelişmiş topraklarına sahipsin ama boş. Sen bir türlü bana uyamıyorsun. Ben de senden yararlanıyorum açıkçası. Bu çok açık ve net. Hatırlayalım. 1 Ocak 96'dan itibaren Türkiye Gümrük Birliği'ne girmiştir. Gümrük Birliği'ne tam üye olmadan giren ilk ülkeyiz biz. Yani hem bir maddi yardım almıyoruz hem de Avrupa Birliği mevzuatının ve bütçesinin çok önemli bir kısmı olan tarımdan yararlanmadan biz Avrupa Birliği'ne tam üye oluyoruz. Ve şu anki dış ticaretimizin %65'ine yakın bir kısmını Avrupa Birliği ülkelerle yaptığımızı dikkate alırsak bizim tarımda onlara uyan politikaları benimsememiz gerekir. Ama bakın şimdi ayın 24'ünde Tarım Bakanlığı bütçesini ele alacağız. Ve bütçe rakamları da açıklandı. Tarım Bakanlığı bütçesinde yaklaşık %10'luk bir artış var. Bu ne demek? Enflasyon oranını da arttırıyoruz. Yani yine gayri safi milli hasılanın %1'i tarıma destek olarak ayrılır denilen tarım kanununa uymuyoruz. Şimdi Avrupa Birliği raportörleri de bakıyor, diyor ki siz 2006 yılında bir yasa çıkarmışsınız. Yasalara uymuyorsunuz. Hiçbir alanda yasalara uymuyorsunuz. Onlar da size böyle zehir zemberek raporlar düzenlerler. Haklı mıdırlar? Cumhuriyet Halk Partisi hem insan haklarına hem eşitliğe hem de üreticinin alın terinin karşılığının verilmesinden yana bir politika izler. Eğitimli, Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister diyen Atatürk'ün yolu da çağdaş uygarlık yoludur. O da Avrupa Birliği'nin tüm politikalarına uyumdan geçer. Biz her anlamıyla Avrupa Birliği'ne tam uyum sağlayalım demiyoruz. Onların eksiklikleri mutlaka vardır. Ama mevzuatının ve bütçesinin çok önemli bir kısmı olan ve bir tarım politikası uzmanı olarak söylüyorum, gelir yönünden tarım kesiminde yaşayanlarla sanayi ve hizmetler sektöründe yaşayanların arasında çok büyük uçurumlar olmadığı bir birliktelikten bahsediyoruz. Türkiye'de milli gelir rakamları 9.000 dolardır aşağı yukarı kişi başına ama bu tarımda 3.000 dolardır. Yani ciddi bir gelir farklılığı var ve yoksulluk var. Avrupa Birliği ülkelerinde tarımla hizmetler sektöründe sanayi sektörü arasında bu kadar farklılıklar yoktur. Niye? Bütçesinde bu tip mekanizmalar vardır. Şimdi Avrupa Birliği bizim bütçemizi inceliyor. Müzakere yapıyor bizimle ama tarım müzakeresi yapmıyor. Sadece gözden geçirme yapıyor. Bakıyor, sizin diyor bütçenizle bu insanları sosyal olarak desteklemeniz mümkün değil. Siz insanlarınızı zaten yeterince besleyemiyorsunuz bile. Hayvansal gıda vermiyorsunuz. Daha çok bitkisel gıdalarla besliyorsunuz. Siz insan haklarına da uymuyorsunuz. Her alanda biz sınıfta kalmış oluyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin daha ciddi ve net politikalar ortaya koyması lazım. Ama artık bizim hep söylediğimiz bir şey var. AKP'de böyle bir ciddiyeti görmüyor dış dünya. Hatta bizde darbe olduğuna bile inanmıyorlar. O yüzden bu tip raporlar AKP iktidarda olduğu sürece zehir zemberek olmaya devam edecek. Ama Türkiye'de yeni bir anlayış, yeni bir iktidar geldiğinde bu politikaları biz tam olarak onlara uyduracağız ama kendi standartlarımızı da ön plana koyarak. Eğer bütçede paramız yoksa o iyi niyeti görmesi lazım Avrupa Birliği. Ama şu anda bizde o iyi niyeti görmüyor. Çünkü ithalat daha cazip şu anda. İthalatı nereden yapıyoruz? Her ülkeden yapıyoruz. Medeniyet projesidir. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nin aslında kurucu unsurlarından bir tanesi. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu kuran anlaşmalarda, Ankara Anlaşması'nda yer almış. Ondan sonra süre istemiş. Bu sürelere tam anlamıyla uyamamış, demokrasisi kesintiye uğramış ancak bir ülkedir. Ancak olaya şu açıdan bakarsak Avrupa Birliği'nin ekonomik anlamdaki büyüklüğünü, o nüfus büyüklüğünü doyuran bir tarım politikası vardır. Avrupa Birliği Ortak Tarım Politikası Avrupa Birliği'ni kuran mevzuatın, oluşturan mevzuatın yarısından fazladır. Ve Avrupa Birliği ortak bütçesinin %40'ının üzerinde bir bölüm de tarımsal desteklemelere ayrılmıştır. Türkiye'deki tarımsal desteklemelere baktığımızda Hükümetin yasalara dahi uymadığını çok rahat görebilmekteyiz. Zaten Avrupa Birliği bizimle yaptığı müzakerelerde diyor ki sen güzel hedefler belirliyorsun ama bu hedeflere uymuyorsun. Örneğin insan haklarına uyacağım diyorsun, uymuyorsun. Senin ülkende gazeteciler tutuklanıyor. Senin ülkende insanlar fikirlerini rahatlıkla söyleyemiyorlar. Senin ülkende önemli bir tarımsal nüfus var ama köyden kente göç ediyorlar. Senin ülkende önemli tarım toprakları var. Dünyanın en gelişmiş topraklarına sahipsin ama boş. Sen bir türlü bana uyamıyorsun. Ben de senden yararlanıyorum açıkçası. Bu çok açık ve net. Hatırlayalım. 1 Ocak 96'dan itibaren Türkiye Gümrük Birliği'ne girmiştir. Gümrük Birliği'ne tam üye olmadan giren ilk ülkeyiz biz. Yani hem bir maddi yardım almıyoruz hem de Avrupa Birliği mevzuatının ve bütçesinin çok önemli bir kısmı olan tarımdan yararlanmadan biz Avrupa Birliği'ne tam üye oluyoruz. Ve şu anki dış ticaretimizin %65'ine yakın bir kısmını Avrupa Birliği ülkeleriyle yaptığımızı dikkate alırsak bizim tarımda onlara uyan politikaları benimsememiz gerekir. Ama bakın şimdi ayın 24'ünde Tarım Bakanlığı bütçesini ele alacağız. Ve bütçe rakamları da açıklandı. Tarım Bakanlığı bütçesinde yaklaşık %10'luk bir artış var. Bu ne demek? Enflasyon oranını da arttırıyoruz. Yani yine gayri safi milli hasılanın %1'i tarıma destek olarak ayrılır denilen tarım kanununa uymuyoruz. Şimdi Avrupa Birliği raportörleri de bakıyor, diyor ki siz 2006 yılında bir yasa çıkarmışsınız. Yasalara uymuyorsunuz. Hiçbir alanda yasalara uymuyorsunuz. Onlar da size böyle zehir zemberek raporlar düzenlerler. Haklı mıdırlar? Cumhuriyet Halk Partisi hem insan haklarına hem eşitliğe hem de üreticinin alın terinin karşılığının verilmesinden yana bir politika izler. Eğitimli, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister diyen Atatürk'ün yolu da çağdaş uygarlık yoludur. O da Avrupa Birliği'nin tüm politikalarına uyumdan geçer. Biz her anlamıyla Avrupa Birliği'ne tam uyum sağlayalım demiyoruz. Onların eksiklikleri mutlaka vardır. Ama mevzuatının ve bütçesinin çok önemli bir kısmı olan ve bir tarım politikası uzmanı olarak söylüyorum, gelir yönünden tarım kesiminde yaşayanlarla sanayi ve hizmetler sektöründe yaşayanların arasında çok büyük uçurumlar olmadığı bir birliktelikten bahsediyoruz. Türkiye'de milli gelir rakamları 9.000 dolardır aşağı yukarı kişi başına ama bu tarımda 3.000 dolardır. Yani ciddi bir gelir farklılığı var ve yoksulluk var. Avrupa Birliği ülkelerinde tarımla hizmetler sektöründe sanayi sektörü arasında bu kadar farklılıklar yoktur. Niye? Bütçesinde bu tip mekanizmalar vardır. Şimdi Avrupa Birliği bizim bütçemizi inceliyor.
Müzakere yapıyor bizimle ama tarım müzakeresi yapmıyor. Sadece gözden geçirme yapıyor. Bakıyor, sizin diyor bütçenizle bu insanları sosyal olarak desteklemeniz mümkün değil. Siz insanlarınızı zaten yeterince besleyemiyorsunuz bile. Hayvansal gıda vermiyorsunuz. Daha çok bitkisel gıdalarla besliyorsunuz. Siz insan haklarına da uymuyorsunuz. Her alanda biz sınıfta kalmış oluyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin daha ciddi ve net politikalar ortaya koyması lazım. Ama artık bizim hep söylediğimiz bir şey var. AKP'de böyle bir ciddiyeti görmüyor dış dünya. Hatta bizde darbe olduğuna bile inanmıyorlar. O yüzden bu tip raporlar AKP iktidarda olduğu sürece zehir zemberek olmaya devam edecek. Ama Türkiye'de yeni bir anlayış, yeni bir iktidar geldiğinde bu politikaları biz tam olarak onlara uyduracağız ama kendi standartlarımızı da ön plana koyarak. Eğer bütçede paramız yoksa o iyi niyeti görmesi lazım Avrupa Birliği. Ama şu anda bizde o iyi niyeti görmüyor. Çünkü ithalat daha cazip şu anda. İthalatı nereden yapıyoruz? Her ülkeden yapıyoruz.